Merhabalar arkadaşlar. Tabii ki evimde değilim. Şuna bakın. Sence burası benim evim mi? Tabii ki de değil. Arkadaşlar, beni ilk önce TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı şuralardan bir yerden bulabilirsiniz. Hatta şuradan. Şurada bir yere yazacağım. Ne diyecektim ben ya? <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Heh, tamam. Beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta bir sürü şeylerim var. Adını koyacağım TikTok'a. Şimdi özel bir konuğumuz var. Ama onu ışınlayacağım. Hepinize merhabalar.
Ne oluyor ya?
<laughs>
İbo, neden ışınladın?
Işınlarım ben.
Ay
Işınladım işte. Ela, sen çok saçmaladın.
Gidecek.
Geri git. Evet arkadaşlar, onu ışınladım. Bakın hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Görüyorsunuz ki. Ve burada ben. Telefon içinde telefon, telefon içinde telefon. <gasps> Oo, ne güzel bir görüntü çıktı. Telefon içinde telefon, telefon içinde telefon, telefon içinde telefon. Bum bum bum. Arkadaşlar şimdi Ela'yı ışınlasam mı ben ya?
Ya!
Geldi. <laughs>
Dengemi kaybettim. Neden beni ışınlıyorsun? Arkadaşlar halime bakar mısınız?
Bayılan, bana neden onu sıkıyorsun?
Ne varsa bir şey yok.
Arkadaşlar bir TikTok hayat hilesi gördüm. Onu deneyeceğim sizle birlikte.
Hayır, hayır, patlatma, patlatma. Patlamadı.
Şu an bunun içinde bir şey görüyor musunuz? Görüyorsanız bana storylerde görüyorum veya da görmüyorum. Bak buraya bu videoya 1000 like gelirse görüyorsunuz. En çok şey gelirse yapma şunu. Bak ışınlarım seni ya. Tamam o zaman ışınlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? İşte ışınladım arkadaşlar. Işınlarım bakın yok. Bakın bakın bakın. Sonra gönderdim onu ya. Sonra veya da ben de bilmiyorum. Sihirli ayarlarım bozuldu bugünlerde yani. Arkadaşlar bakın. Şimdi en çok beğenmeyen şey gelirse maalesef görmüyorsunuz. Ama ne olur görün ve bu videoya 1000 like atın. Ya arkadaşlar biliyor musunuz? İlk videomda bile kameraya bakmamak için duvarlara boş boş bakıyordum.
Hazır yani. Ama yani benim ilk videom silindi. YouTube hesabım kapandı demiştim. Hatta benim YouTube ve Google hesabım kapandı. Kapanışını anlattım. Şurada veya da şurada bir yerde çıkar. Umarım. Çünkü ben bilmiyorum. İsmini söyleyince çıkıyor diyorlar ama. Neyse. Şimdi balonun içinden Ela'yı çıkaralım. Balonun içine göndermeyi aldı. Hemen şöyle. İşte yolladım Ela'yı. <laughs> Seni balonun içine hapsettim değil mi Ela?
Evet.
Balonda senin ayağın böyle bastım seni çekme dedim. Oh oldu. Çok konuşmasaydım.
Döndüm orada, dönüldüm.
<laughs>
Başım döndü orada, bayıldım.
Arkadaşlar buraları şey yapayım. Şöyle biz biraz Ela ile konuşacağım. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Geldim, geldim. TikTok yıldızı geldi. TikTok yıldızıyım ben. Evet. Bugün sabah TikTok çektiğim için. Oysa ki bu sabah çok soğuk. Ben neden kısa kolluyum? Kim bilir. Çünkü açıklamasını hayır ondan değil.
Bizim evimiz çok sıcak.
Açıklamasını şimdi yapıyorum. Arkadaşlar dönüşüm yaptım. İlk pijamaylaydım. Sonra koltuğun altına indim. Güzel çıktım. Ne var yani bunda? TikTok çekmiş olamaz mıyım? Hı, olabilirim. Aa, artık arkadaki ayaklar kimin be? Tabii ki de benim. <laughs> Ela da var burada. Ya Ela ya sen çok konuşuyorsun.
Merhaba.
Ben seni ışınlayacağım. Hemen şöyle ışınlayalım. Bir dakika dur. Işınlayamadım arkadaşlarım. Arkadaşlarım ben seni ışınlayacağım.
Yaşıyorsun.
Yolladım onu, yolladım. Yolladım onu, yolladım. Yolladım. Kapıyı bile çok sihirle açtım. Ya. Sihirle açtım işte. Sihirli yeteneklerim benim. 3 dakika sonra. Arkadaşlar 3 dakika geçti. Çok sıkıldım. Ela'yı mı çağırsam ya? Çağırmayayım veya da ışınlayayım. Çok kısa. Balonun içine hapsetmiştim onu. Durun arkadaşlar ışınlayalım. Evet arkadaşlar Ela'yı ışınladım.
Arkadaşlar nereye?
Hayır tuvalete ışınlanmadın sen. Bana diyor 2 saattir burada videoyu açamıyorum. Tuvalete neden ışınladın diyor. Tuvalete ışınlamadım. Seni balonun içine hapsettim.
He, bizim banyoda şey var ya beyaz.
Çok mu büyük gel? Seni küçülttüm de.
He, evet ben gittim ya.
<laughs>
Ben de tuvalete gittim sanıyorum.
İşedin mi sakın? İşedin mi? İşedin mi?
Gitmedim tabii ki.
<laughs> Tuvalet zannedip işedin mi diyorum.
İşemedim yani. Arkadaşlar buraya ağır çekim alıyorum şimdi. Ela bir dakika.
Şok elimi ıslattım.
Şimdi eğilmem değil kalkmam ağır çekim olacak. Şu hareket. Tamam. Tamam. Ağır çekim bitti. <laughs>
Ya şuna bak, sümüklü böcek gibi.
Sen mi boyadın orayı?
Hayır, böyle fıspızladı. Arkadaşlar burada benim saç spreyi diye bir şey var. Ben ona su doldurdum.
Aa, su mu doldurdun?
Evet, su.
Bir dakika, bir versene, bir versene. Arkadaşlar. Ay bir dakika, kendime sıkacağım. Annemin telefonu.
Durun bir dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi ben bize kar yağdıracağım.
<laughs> Gözüme sıkma, su mu bu?
Evet, su.
He tamam. Bir versene. Bir versene. Senin gözünü kör edeceğim Ela. Sihirimle. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi gözü açık olmasına rağmen göremeyecek. Üstüne su sıkacağım. Hayır. Bu sihirli su yapma.
Aa, göremiyorum. Ya, nerede?
Bu sihirli bir su. <laughs> Arkadaşlar biraz da kendime sıkayım. Bunu yaparken terledim. Ela dur, önünde kapı var, dur. Dur kız. Dur, kör etmeyeyim onu. Çevireyim hemen. Tamam arkadaşlar, onu körlükten çıkardım.
Oh be.
<laughs> Ela, sana sihir güçlerimi veriyorum.
Tamam.
Ela artık sihir yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapacağım. Sen beni kör edeceksin ve bunları bana sıkacaksın, tamam mı?
Ne yapacağım?
Bunu bana sıkacaksın ama arkadaşlar şarjımız az kalmış. Hemen durdurmam lazım yani. Birazcık. Bak şuradan bakabilirsin Ela'cığım. 9 şu anda şarjı. 5'e indiğinde zaten dık dık der buradan şey çıkar. Şimdi arkadaşlar o beni kör ediyor. Ay göremiyorum. Ay, bu ne? Bu ne?
Tamam öyle yapma.
Arkadaşlar.
Hayır. Şapşal mısın sen? Bir dakika. Beni körlükten çıkar.
Güzel.
Heh. Ay. Ya siz biz gördünüz mü bakayım? Aa, görmemişsiniz. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bir daha beni kör ediyorum. Ay, göremiyorum. Göremiyorum ya ben. Aa, gözüm açık mı ya benim? Aa! Ama gözüm açıkta da göremiyorum. Göremiyorum. <laughs> Bu ne?
Çalkalayınca daha işe yarıyormuş bu.
<laughs> Arkadaşlar. Ay, bu arada annemin telefonuna sıkma.
Arkadaşlar. Şöyle Annem telefonuna gelmiş.
Ah, göremiyorum. Burada mı yastık?
Evet.
Koyayım mı şöyle?
Evet.
Tamam. Hı. Ay. Ay. Tamam, durdum. Durdum. Beni bırak.
Burası masa.
Burası mı burası? Tamam. Oh! Yatak orası. Ela, bir şey söyleyeceğim. Bana hadi su sık, göremiyorum da. Nerede su? Burada mı? Ben sana sıkacağım, var. Bir dakika.
Hayır.
Körlükten çıkayım hemen. Çıktım, Ela'yı kör ettim şimdi. He. <laughs> Sıkarken size de göstereceğim. <laughs> Su <laughs> çok eğlenceli. <laughs> Ela'yı bayıltalım, üstüne su sıkalım ama hala yaşıyormuş gibi hissetsin. O zaman öyle yapıyorum. Hemen parmağımı şıklatayım. Evet arkadaşlar, onu bayılttım. Şimdi sula sıkıcıyım. Bakın, gördüğünüz gibi acı hissedebiliyor ama oradan kalkamıyor. Ama konuşamıyor da. <laughs> Aa, ama bitmiş. Yok, bitmemiş, dur. <laughs> Gelmiyor. <laughs> Bir dakika, size şöyle. Ela'yı biraz şuraya alıyorum. Ela. Tamam, onu oraya aldım. Şimdi siz bizi görebilirsiniz diye bakın şöyle aldım. Buradaydı. Buraya aldım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama neyse, dur onu böyle dik duracağı gibi böyle şey yapayım. Yüzüne sıkarken daha iyi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya ışınıl. <laughs> Arkadaşlar gerçekten öyle kötü bir isim. Gerçekten de kötüymüş. <laughs> İçtim suyu.
Şöyle döndürelim arkadaşlar.
Ay, ay, ay.
Ağzını kapat, sinek girer. <laughs> Sinek değil, su girer. Ay arkadaşlar, bu çok terledi ya. <laughs> Biraz da ben terleyeyim bir dakika. Ay arkadaşlar. Terim aktı. Şimdi Ela bana yapsın. Hemen onu ışınlanıyorum. Şimdi sen bas.
Ay, ay yüzüm mü? Liva.
Efendim.
Senin dedim. Bu yüzünü annene.
<laughs> Yüzüme tutmanın anlamı yok. Biraz böyle uzaktan yapayım bebeğim. <laughs> Ya yakacak gibi geliyor. Arkadaşlar ben yerimden de oynayamıyorum. Ela kendine yap. Bana yap.
Ter, ter, ter. Ter suyu, ter suyu.
Bir dakika dur, şöyle biraz geriye geleyim. Bana bana.
Kendime sıkıyorum.
Ağzıma sık ağzıma.
Annem bu çeşme suyu.
Olsun olsun olsun, boş ver. Bir dakika, ben sıkabilir miyim?
Tamam. Çeşme suyu içilmez.
Oo, belli de oldu he.
Kar oldu.
Evet. Ne oldu be? Tamam.
Arkadaşlar kar olduk.
Tamam neyse. Annem kızmaz umarım.
Ya silsene.
Silindi olmuyor ki kamera. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi Ela bana... Bir dakika. İkimiz de birbirlerimizi terletelim. Şimdiki terimize bakın. Bakın. İlk ben bana bakalım. Şimdi Ela'ya bakıyoruz. Ela'nın teri de böyle. Şimdi biz daha da kendimizi terleteceğiz. Hatta bu bitmiş olacak. Hatta bitip yeniden dolduracağız. Değil mi Ela? Onayla. Tamam arkadaşlar, ben kendimi terlettim gördüğünüz gibi. Şimdi gideceğiz. Hem annemin pili de az kaldı. 7'ye düşmüş. Hepinize görüşürüz. Tabii ki videomu like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. O kadar terledik yani, koşturduk be. Biraz da su sıktık. O hile gibi oldu ama. Görüşürüz.
Oh.
Görüşürüz.